Herkese selam arkadaşlar, BİM, 2 Mayıs 2025 aktüel ürünlerini yayınladı. İndirimli ürünlerden ilk siz haberdar olmak için lütfen kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. İlk sırada çelik derin tencere, 699 lira. Emaye demlik, 499 lira. Kumtel beyaz turbo cam ankastre set, 9250 lira. Çelik karnıyarık tencere, 699 lira. Tatlı kaşığı altılı, 249 lira. Lav çay bardağı altılı, 119 lira. Yemek çatalı altılı, 299 lira. Tava, 249 lira. Kumtel cam set üstü ocak, 2690 lira. Yemek kaşığı altılı, 299 lira. Cam sürahi çeşitleri, 109 lira. Çay kaşığı altılı, 199 lira. Dikdörtgen tabak, 79 lira. Derin tencere, 449 lira. Emaye yuvarlak saklama kabı seti, 699 lira. Çaydanlık, 699 lira. Kapaklı çelik pişir sakla seti, 599 lira. Emaye tencere, 449 lira. Desenli porselen kahve fincan ikili set, 249 lira. Alüminyum döküm sahan, 349 lira. Kumtel baharat öğütücü, 229 lira. Kumtel turbo siyah cam ankastre set, 8950 lira. Philips toz torbası süpürge, 5490 lira. Makyaj fırçası temizleme cihazı, 349 lira. Katlanır portatif mangal, 899 lira. Heyfer şarjlı süpürge, 4750 lira. Temizlik seti, 199 lira. 4 kişilik aile çadırı, 9900 lira. Fonksiyonel askı çeşitleri, 33 lira. Paslanmaz çelik yemek pişirme seti, 1099 lira. Emaye tencere seti, 699 lira. Çift kişilik şişme yatak, 4490 lira. Hasır ekmeklik, 229 lira. Tek fiyat plastik ürünler, 25 lira. Çift katmanlı aile çadırı 6 kişilik, 4299 lira. Katlanabilir su bidonu, 149 lira. Buzluk 15 litre, 2750 lira. Katlanabilir alüminyum kamp masası seti, 1799 lira. 8 kişilik aile çadırı, 26.900 lira.
Pro seramik portatif ocak, 1090 lira. 24 parça çift dekorlu yemek takımı, 1990 lira. Katlanabilir elektrikli bisiklet, 15.900 lira. Hassas mini cep baskülü, 129 lira. Gıda termometresi, 89 lira. Kumtel halı koltuk temizleme makinesi, 3790 lira. Alüminyum döküm kek kalıbı, 349 lira. 2 bölmeli kahvaltı tabağı, 59 lira. Desenli porselen pasta tabağı, 399 lira. Lav, su bardağı üçlü, 99 lira. ABS valiz çeşitleri küçük boy, 579 lira. Kapaklı şeffaf buzdolabı organizeri, 85 lira. Oval hasır tepsi, 299 lira. Ayakkabı kutusu erkek, 65 lira. Cam sıvı sabunluk çeşitleri, 99 lira. ABS valiz çeşitleri büyük boy, 769 lira. Pirinç süzgeci, 25 lira. ABS valiz çeşitleri orta boy, 679 lira. Terlik, 329 lira. Çakmaklı pürmüz seti, 399 lira. Gaz kartuşu, 129 lira. Mutfak baskülü cam, 229 lira. Plastik kollu kamp sandalyesi, 299 lira. BİM indirimli ürünler bu şekilde arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize teşekkürler, hoşçakalın.